Dijital ikiz dünyasının güvenilir bir ortağa ihtiyacı var. Yeni SHARE 203S Pro 5 lensli oblik fotogrametri kamerası. 3 boyutlu kent modelleri için yapıldı. Güvenlik ve verimliliği öne çıkartıyor. Gerçekçi 3D üretkenliği yeniden tanımlıyor. Kendi geliştirdiği 5 adet 45 megapiksellik full frame görüntü modülüyle toplamda 225 megapiksellik görüntüyü tek deklanşörle kaydeder. Çok katlı yüksek binalardan oluşan şehirler için doğru bir tercih. 272 metrede 3 santim GSD değeri sunarken yüksek irtifalı uçuş operasyonlarını güvenli bir şekilde tamamlamanızı sağlar. Geniş alanlarda 3 boyutlu veri toplamak için sabit kanatlı insansız hava araçlarına monte edilebilir. Bu sayede 5 santim çözünürlüklü veriyi 454 metre irtifadan uçarak elde edebilir. Kentsel projeler zaman açısından kritik öneme sahiptir ve yoğun bir çalışma ve verimlilik gerektirir. Potansiyeli daha da açığa çıkarmak için SHARE 203S Pro 3 eksenli gimbal sayesinde pitch roll yaw eksenlerindeki salınımı yok ederken stabiliteyi korur. Yüksek hassasiyet ve düşük gürültü algoritmalarıyla bir günde 9 saate kadar etkin çalışmayı sağlar. YKN gerektirmeyen teknolojiyle bir pilot günde 2500 hektara kadar 3 santim çözünürlüklü 3D veri toplayabilir.